Merhaba, ben Seda Gunaltay. 5 dakika kısa bir molayla bütün bedeni esnetelim. Bacaklarının arasını kalça genişliğinden biraz daha geniş olacak şekilde aç ve dizlerini bükerek bedenini hafifçe öne doğru kıvır. Ellerini yere doğru getir ve bacaklarını düzeltmeye başla. Bacaklarının arkasında ve içindeki esnemeyi hisset. Başın tepesinden ileriye doğru uza ve göğüs kafesini ileriye doğru uzat. Nefes verirken yavaş yavaş başın tepesini yere doğru bırak. Bu hareket senin için çok fazlaysa dizlerini bükük kullanabilir ve ellerini dirseklerine doğru getirerek bedenin ağırlığını yere doğru bırakabilirsin. Hafifçe kendini sağa sola doğru hareket ettir. Belki bir tarafta daha uzun süre kalmak isteyebilirsin. Bedeninin yan taraflarına da esnemeyi taşı. Bu hareket özellikle uzun süre oturarak vakit geçirdiysen bacaklarını rahatlatmana yardım edecek. Hazır olduğunda ellerini omuzlarının altına doğru getir ve yavaş yavaş sağ ayağına doğru yürüt. Sol elinle sağ baldırını tutarak bedenini sağ bacağın üzerine doğru kapat. Buradaki esnemeyi arttırmak istiyorsan sol dizini hafifçe bükmeye başla ve vücudunu biraz daha sağ bacağa doğru çevir. Yavaşça ortaya gel ve diğer tarafa git. Ellerini sol baldıra doğru getir. Sağ elinle sol baldırı kendi gövdene doğru çekerken bedenini bacağın üzerine doğru yaklaştır. Başını rahat bırak. Bedenin sağ tarafındaki esnemeyi hisset. Biraz daha bacağın içini esnetmek istersen sağ dizini bükerek kalçalarını yere doğru yaklaştır. Bir sonraki nefesinde yavaşça ortaya gel ve sağ ayak parmaklarını dışarıya doğru çevir. Sol dizini bükerek kalçalarını yere doğru yaklaştır. Hatta kalçalarını yere doğru oturt ve sol kolunu sol bacağın içerisine yerleştir. Sağ kolunu da yukarıya doğru yükselt. Boynun rahatsa bakışlarını sağ ele doğru yönlendir. Bir sonraki nefesinde ortaya doğru gel ve sol dizini yere doğru bırak. Eğer burada dizin rahat değilse hareketi her zaman değiştirebilirsin. Sol dizini dışarıya doğru çevir ve bedenini sağ bacağın üzerine doğru gönder. Sırtını düz tutmaya devam ederek gövdeni sağ bacağın üzerine doğru kapat ve sağ bacağın üzerine arkasını esnet. Bir sonraki nefesinde yukarıya doğru yükselt ve bedenini tekrar başlangıç pozisyonuna getir. Ayaklarının arasını aç ve öne ikiye katlan.
Bu sefer sağ tarafa doğru gidelim. Sağ ayak parmaklarını dışarıya doğru çevir. Sağ topuğuna doğru yaklaş ve ellerinden destek alarak kalçalarını yere doğru bırak. Özellikle dizlerini korumak için ellerden destek almaya özen göster. Sağ kolunu sağ bacağın içerisine doğru iterek sol kolunu yukarıya doğru yükselt. Ve sırtını hisset. Kürek kemiklerini sırtla birbirine doğru yaklaşsın. Tekrar ortaya doğru gel ve sağ dizini içeriye doğru kapat. Dizde hassasiyet varsa dizini yana doğru açabilirsin. Eğer dizi geriye doğru götürdüysen ayağını arkaya doğru ittir ve serçe parmağını yere doğru bastır. Gövdeni bacağın üzerine doğru kapat. Bazıları için bu pozisyon çok rahat hissetmeyebilir. O yüzden diğer tarafta yaptığınız seçeneği değerlendirebilirsin. Bu hareket sol bacağın arkasını hedefler. Bir sonraki nefeste yukarıya doğru gel ve sağ dizini tekrar tavana doğru çevir. Ellerinden destek al ve bedenini tekrar başlangıç pozisyonuna getir. Yavaşça matın önüne doğru dön ve öndeki bacağını geriye doğru al. Sol dizini sol el bileğinin arkasına doğru getirerek güvercin pozisyonuna yerleş. Sol dirseğini yere doğru getirip vücudunu hafifçe sola doğru yasla ve sağ dizini bük. Sağ kolunu yukarıya doğru kaldırırken üst bedenini rotasyona getir. Ve bir sonraki nefesinde bedenini yere doğru bırak. Hadi aynı hareketi bir kez daha tekrar edelim. Nefes alırken kolu kaldır. Nefes verirken tekrar gel. Nefes alırken kolu kaldır. Nefes verirken tekrar başlangıç pozisyonuna gel. Hadi şimdi diğer taraf. Öndeki bacağı geriye götür. Aşağı bakan köpeğe gel. Bu sefer sağ dizini getir. Matın önüne güvercin pozisyonu için yerleştir. Ve sonra sağ dirseğini yana doğru yerleştirip sol dizini bükmeye başla. Sol dizini kendi kalçasının gerisine veya hizasına getirebilirsin. Sol kolunu yukarıya doğru kaldırıp bedenini burguya getir. Ve sonra tekrar gel. Sol kol yukarı ve aşağı. Tekrar sol kol yukarı, kürek kemiklerinin arasını kapatıp kalbini ileriye doğru ittir. Ve sonra tekrar kapan. Yavaşça gövdeni yükselt ve sol bacağını arkadan öne doğru taşı.